İstanbul Üniversitesi'nin işgaline kadar sizin Deniz Gezmiş'in eylemlerinden ve hareketlerinden hiç haberiniz olmadı mı aile olarak?
Hayır, yani zaten o zamana kadar öyle bir eylem de yok yani. O yani Boncuk Ömer olayı yani bütün Haydarpaşa Lisesi'nin beraberce yaptığı Boncuk Ömer'e Hürriyet Gazetesi tarafından yapılan bir itham dolayısıyla çocukların hep beraber Hürriyet Gazetesi'ne, Cağaloğlu'na gitmesi, Hürriyet'i protesto etmesi filan yani beraberdir ama orada Deniz'in öyle bir liderliği filan yok.
E, Boncuk Ömer olayı. Hı hı. Hı hı.
Yani beş yüz kişi hep beraber gidiyorsunuz filan.
Hı. Evet.
Ondan evvel de eylem de sayılmaz yani, bir de Çorumlu işçiler Çorum'dan Ankara'ya yürüdüler haklarını almak için. Haklarını alamayınca Ankara'dan da İstanbul'a yürüdüler. Haydarpaşa Lisesi'nin hemen önünde köprü vardır. Orada onları karşılayıp onlarla beraber Taksim'e gitmesi, bunlar siyasi olmayan tamamen spontane gelişmiş olaylardı yani.